Merhabalar. Bugün 13 Mart 2022. Günlerden pazar. Uç daldırma yöntemiyle elde edilen böğürtlen ve ahududu fidanları nasıl bir gelişim gösterir? Onu sizinle paylaşmak istedim. Burada siyah ahududu var. Burada jumbo böğürtlen var, dikensiz. Burada da Karaka Black böğürtlen var, dikenli. Şimdi Karaka Black diğer türlere göre erkenci olduğu için tomurcukları açıldı. Yani bitkimiz uyanmaya başladı. Ancak havalar soğuk geçtiği için bu birkaç gündür ondan dolayı bunların üzerini örttüm. Hatta şurada bitki var, üzerini önce bez sarıp sonra poşetle sardım. Bunların üzerine de bir örtü attım. Şimdi burada asıl anlatmak istediğim, evet, yani bu uç daldırma ile elde edilen fidan nasıl bir gelişim gösterir? Şöyle baktığımızda, evet, bu henüz uyanmadı. Bu da henüz uyanmamış. Bu erkenci olduğu için, yani diğer türlere göre daha erkenci olduğu için gözleri uyandı. Yani kök sürgün ucu aşağıda kök saldığı için gelişim bu sefer oradan yukarı doğru oluyor. Ve dikkat ederseniz zaten gözler çok güzel uyanmış. Gelişim devam ediyor. Üstelik toprağın altından yeni sürgün de veriyor. Bunlar da toprağın altında yeni sürgün verecek. Bu geçen yıla ait sürgün, bu dal meyve verecek. Toprağın altında da yeni sürgün verecek. O da sonraki yıl ürün verecek. Bu da aynı şekilde. Şöyle bariz bir örneği var burada. Lazka ahududu. Şöyle baktığımızda bu da yine erkenci. Geçen yıla ait bir sürgün. Bir de bu yıl gelişecek olan sürgün. Yeni taze sürgün. Bu yıl ürünü verecek. Ömrünü tamamlayacak. Sonra biz bunu alttan keseceğiz. Bu gelişimi sağlayacak. Bu da seneye meyve verecek. Bu şekilde ahududumuz gelişimini bu şekilde devam ettirecektir. Yani burada özellikle kastettiğim uç daldırma ile elde edilen fidanlar nasıl gelişir, onu sizinle paylaşmak istedim. Teşekkür ederim.